Evet arkadaşlar, yepyeni bir Free Fire videosu ile beraberiz. Ee, çok erken mi atladık ya? Neyse. Neyse kendi kendine gider de arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de Free Fire atacağım. Atıyorum. Yani Free Fire'ı sevdiniz mi arkadaşlar? Yani atayım mı atmayayım mı? Ne oluyor öyle diyorsunuz ya? Arkadaşlar sizce ben ne yapayım? Yani fikirlerinizi bekliyorum.
Güvenli bölge çok uzakta. Acele etmeliyiz.
Oo, oo. Hepsini al. Tek attık ya resmen. Nasıl çok uzattı. Buralarda bir yerde araba var bir de. Onunla giderim. <clears throat> Arkadaşlar. Bugün video atasım gelmedi de atayım dedim. Yani bugün de havuza yani Cemal Kamıcı'ya gittik. O yüzden gittim. Yani video atmayacaktım bugün. Yoruldum yani. Arkadaşlar. Ama videoyu atıyoruz arkadaşlar yani. Ne oluyor? Hayır. Bak çarpıyoruz. Acaba neden? Şimdi güvenli bölge neresi? Burası mı? Oha, ben neredeyim? Hoş. Adamları da indireceğim. Nasıl ön kaldırıyorum arkadaşlar? Ananananananan. Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir. Oo, beş yüz metre var. Sıkıntı yapar o. Neyse. Oo. Aa, no. Siz şimdi bitmediniz mi oğlum? Siz kime
Muhafız duvar seni koruyabilir.
vurdunuz? Neredesin? Değiştir.
Doldu doldu doldu.
Daha fazla mermi bulmalıyız.
Neyse kaçalım. Ha, çıkmıyor. Hı, çıktı. Bak. Bak seni bitiririm.
Gel vurdun.
Ya. Yarım saattir vuruyorsunuz ya. Siz misafiri böyle mi karşılarsınız arkadaşlar? Bak. Çok güzel. Aa. Hı hı hı. Sen biteceksin bak. Seni ben bitireceğim oğlum. Sen şimdi bitmedin mi? Neredesiniz? Ay var. Ne? Büyük araba mı bu? Binebiliyor muyum? Biniyorum. Ezeceğim size. Ya da ezmeden direkt kaçalım.
Triple kill.
Öldürerek alıyoruz ya. Bu çok büyük ama çok yavaş. Ezerim bak.
Sağlığın azaldı. Kendini iyileştir.
Motor daha hızlı da. Arkadaşlar motorumu alsam. Bu en fazla kaç basar?
Silahı artık geliştirebilirsin. Gücünü artırmak için dokun.
Patlatalım bir arkadaşlar. Bak oğlum.
Quadra kill.
Buraya binen sıkıntı yapar bize. Pompalı. Oğlum. Bak seni bitiririm. Ya ben yere yatıp. Oh! Bak alttan da geçebiliyor arkadaşlar.
Neden yaktığımı sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben buna binemezsem hiç kimse buna binemez. Yani motorumu alacağım. Motorum.
Güvenli bölge çok uzakta. Acele etmeliyiz.
Ben bir motorumu alayım öyle yine gelirim ya. E benim motorum. Heh. Haydi. Benim motorum bu değildi de. Ben koş koş koş. Dur şimdi. Tamam.
Fırlatılabilirler arasında hızlıca geçiş yapmak için bu düğmeye dokun. Şu an az hasar veriyorsun. Biraz daha yaklaşmayı deneyelim. Unstoppable! Muhafız duvar seni koruyabilir.
Al şundan tamam. Neredesin? Git git. Git. Azalda çalışanlar. Oo. Kaç. Kaç harbiden kaç. Böyle böyle gün öpümde. Can doldur, can can can. Can önemlidir. Siz şimdi sıkıştınız. Sıkıştı. Kim ölürse. Ah, ne oldu? Böyle kişi mi? Hadi git. Kaç kaç. Sen ne yapıyorsun? Bu ne yapıyor ya?
Killing spree!
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet evet evet. Tamam, mermi doldur. Sen kimsin? Sür. Kaç. Kaç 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 kaç. Hop. Oo, oh, oh, oh. Evet arkadaşlar, kapıyı kapattım. Az önce de birisi varmış. Burada da birisi var. Kaçabileceğimi zannettim. Yine şeyinizi alamayacağım. Arkadaşlar. Kaç. Oo. Tamam. Ortadayız. Kaç kişiyiz? Dört. En ortadayız ya. Tam uçtayız arkadaşlar. on üç kişi mi? on iki kişi mi ne almışım? on iki kill. Evet arkadaşlar, bize yetişemeyecekler. Şimdi Aa! Motor da çok güzel ya. Hayır, hayır. Oo, burası varmış. Düştüm Mevla'ya. Oy, oy. Aa. İn. Git. İki kişiyiz. Seni bitireceğim. Oo. Ve yine Burak kazanıyor. Uhu, elli kişinin arasından on üç kişi, on üç kişiyi aldık arkadaşlar. Neyse git. Git git. Gir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Başka videolar için başka videolar için görüşürüz. Ya durun. Başka videolar için görüşürüz. Ve ve bay bay diyeceğim de arkadaşlar. Ve bay.